Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz tepkime hızlarına. Tepkime hızlarının ölçülmesi var. Renk değişimi, bir tepkimeye girenler, girenler e, ve ürünler renk farklılığı varsa renk değişimi gözlenerek hız takibi yapılabilir. Yani şundan bahsediyor. Örneğe baktığımızda renksiz kızıl kahverengi tepkime sonucunda ne oluşuyor? Renksiz madde oluşmuş. Bu tepkimede girenler ve ürünlerin renk farkı olduğu için hız takibi yapılabilir. Çift bağ karbonlar arasında, karbon hidrojenler arasında çift bağ varsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Alken. on ikinci sınıf hidrokarbonlar konusu. Brom bağlandığı zaman, yani katılma tepkimesi olduğunda C H iki C H iki B R'ler açıldı. Ne oldu? Alkanlar oluştu arkadaşlar. Geldik diğer maddeye. iki. İletkenlik değişimi. Bir çözeltide toplam iyon derişimi arttıkça artar. Yani şundan bahsediyor. Örnek, örneğe baktığımızda C O iki H iki O ile tepkimeye girdiğinde H artı suda ve H C O üç eksi suda oluşuyor arkadaşlar. Sonucunda toplam iyon derişiminden kastı ne? H artı ve C O üç eksi, yani H C O üç eksi oluştuğunda ne oluyor? İyon derişimi artıyor arkadaşlar. İyon derişimi artarsa zamanla iletkenlik artar. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Ee, pilleri düşünebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Pilli, pilleri düşünebiliriz. Kumanda pillerine baktığımız zaman artı ve eksi var. Artı ve eksi artarsa iletkenlik ne oluyor? Artıyor. Ama eğer pil azaldığı zaman iletkenlik ne oluyor? Azalıyor ve kanal değiştirmemiz daha zorlanıyor. Buradan aklımızda kalabilir. Geldim. İyon derişiminde de, derişiminde eğer hiçbir değişiklik yoksa iletkenlik değişimi de ölçülmez, yapılamaz. Yani girenlerde ve çıkanlarda hiçbir şekilde iyon değişimi gözlenmezse yapılmaz arkadaşlar. Geldim diğer maddeye. Basınç veya hacim değişimi arkadaşlar. Basınç veya hacim değişiminde eğer bir tepkime gaz fazında tanecik varsa sabit hacimde basınçtaki değişimden, sabit basınçta hacimdeki değişimden yararlanılarak tepkime hızı ölçülebilir. Yani şundan bahsediyor bize. Örneğe baktığımızda arkadaşlar N iki artı üç H iki tepkimeye girmiş, iki N H üç oluşmuş. V neydi? Hacimdi. V sabit. Yani bundan bir mol girmiş, bundan üç mol girmiş. Toplam kaç? dört mol e, tepkimeye girmiş. iki mol oluşmuş. Doğru mu? Dolayısıyla buraya baktığımda ben arkadaşlar hacim sabitse basınçtaki değişim ne oldu? Azaldı.
Dolayısıyla basınçtaki değişim azaldığı için tepkime fazında e, tepkimede hızı ölçülebilir diyebilirim arkadaşlar. Geldim. Bundan iki mol girmiş. Bundan sonucunda yedi mol mu oluşmuş? Artmış değil mi? Ama ne artmış? Bakalım, basınç sabit. Sabit basınçta ne değişiyor? Hacim değişiyor. Hacim değişmiş. Dolayısıyla hızdan bahsedebilirim arkadaşlar. Geldim pH değişimine. pH değişiminde de bir tepkimede H artı iyonları azalırsa pH iyonu artar. H artı artarsa pH azalır arkadaşlar. Baktığımda aşağıdaki tepkimedeki örneğe baktığımızda arkadaşlar üç H artı yani H artı iyonu ne olmuş? Azalıyor değil mi? Tepkimeye giriyor. pH ne olacak? Artacak. Dolayısıyla ben burada tepkime hızından bahsedebilirim arkadaşlar. <clears throat> Geldim beşinci öncüle. beşinci öncülde de çözünme ve çökelme tepkimeleri var. Kısaca e, ürünlerde diyor çökelek oluşacak, katı oluşacak. Katı oluşursa hız sabiti gözlenebilir. Kısaca katının artışına bakacağız. Girenler kısmında suda, ürünler kısmında katı ve suda var. Katı miktarı artmış mı? Artmış. Çökelek deriz biz buna kat, katı olduğu için. Ne oldu? Katı kütlesi arttığı için hız takibi yapılabilir arkadaşlar. Geldim son olarak ısı değişimin, değişimine. Isı alışverişine göre yalıtılmış bir kapta sıcaklık artışı veya sıcaklık azalışı ile hız takibi yapılabilir. Bunda şundan bahsediyor. Baktığımız zaman birinci tepkimede ısı ne oldu? Açığa çıkmış, oluşmuş yani artar değil mi? İkinci tepkime baktığımda ısı ne oldu? Azaldı. Dolayısıyla ben bunlarda hız takibinden bahsedebilirim arkadaşlar. Geldim. Çarpışma teorisine geldim arkadaşlar. Evet, takipte kalın. Hayati Kimya ile dersler devam ediyor. Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çarpışma teorisi. Çarpışma teorisi ne? Bakalım. Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmalara etkili veya etkin çarpışma denir. Bir çarpışmanın etkin olabilmesi için neler önemli? Nelerdir? Buna bakalım. Birinci öncül. Taneciklerin uygun geometride, doğrultuda ve yönde yani çarpışmaları gerekir. İkincisi, tepkimeye giren taneciklerin yeteri kinetik enerjiye sahip olması gerekir arkadaşlar. Yeterli enerji yoksa çarpışmak için gerekli hareket enerjisi olmayacaktır. Neydi? Harekette bereket vardır derler değil mi? Dolayısıyla çarpışma olabilmesi için enerji olması gerekir arkadaşlar. Geldim. Etkin bir çarpışma için gerekli minimum kinetik enerjiye eşik enerjisi denir. Eşik enerjisi E A ile gösterilir.
Şunu da atlamayalım. Şurada belirli geometride ve doğrultuda çarpıştığı için ne oldu? Tepkime gerçekleşti. Belirli geometri ve e, geometri doğrultu ve yönde olmazsa tepkime gerçekleşmez arkadaşlar. Geldim. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye girenlerin yeterli enerjiye sahipken uygun geometride çarpışırsa atomlar arasındaki bağların koptuğu veya zayıfladığı moleküllerin yeniden düzenlendiği en düşük enerji kararsız hal oluşur. Bu hale aktifleşmiş kompleks veya kararsız ürün denir. Yani bana şundan bahsediyor arkadaşlar. Aşağıdaki örneğe baktığımızda uygun geometrik şekillerde çarpıştığında ne oldu? Çarpışacak, tepkime oluşacak değil mi? Son durumdaki tepkimem ne? H C L, H C L tepkimesi oluşacak. Ama çarpışmaya başladığında zayıf bağlandığı moleküllerin yeniden düzenlendiği en yüksek enerji. Şu kısımdan bahsediyor. En yüksek enerjiye ben ne diyeceğim arkadaşlar? Kararsız ara ürün. Kararsız ara ürün. Neden? Aynı zamanda neydi bu? Aktifleşmiş kompleksti. Aktifleşmiş kompleks diyeceğiz arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleks. Umarım anlaşılmıştır. Geldim <clears throat> diğer sayfaya. Diğer sayfada yüksek enerjili kararsız atom gruplarının sahip olduğu enerjiye aktifleşmiş kompleks enerjisi denir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi şu tepkimelere baktığımızda arkadaşlar, birinci tepkimede potansiyel enerji ve neyi vermiş bize? Potansiyel enerji ve tepkime koordinatını vermiş. Doğru mu? <coughs> Tepkime koordinatını vermiş. Eğer grafiği şu şekilde görürsek, grafik bu şekildeyse ben bunun nasıl bir tepkime olduğunu anlayacağım ilk olarak. İlk olarak nasıl bir tepkime olduğunu anlayacağım. Şöyle kağıdı düz tutalım. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Heh. Şu grafiğe baktığımızda tepkimenin nasıl olduğunu anlayacağım. Endotermik tepkimedir diyeceğim. Endotermik tepkime olduğunu bileceğim arkadaşlar. Endotermik tepkime. Bunu unutmayalım. Endotermik tepkime. Peki endotermik tepkimede neymiş? İleri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisi neye eşitmiş? Delta H'a. Delta H sıfırdan ne oluyor? Büyük olacakmış. Dolayısıyla baktığımda benim yani delta H sıfırdan büyükse ben delta H'ı nasıl buluyordum arkadaşlar? Delta H eşittir, değil mi? De, delta H eşittir. Ee, <clears throat> E A I eksi E A G şeklinde buluyordum delta H'ı. Doğru mudur? Dolayısıyla şu tepkime de ben neyi yazacağım gene? E, pozitif çıkıyorsa E A I büyüktür. E A I büyüktür. E A G olmaz mı kardeş? Doğru mu? İleri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden büyük olacak ki endotermik grafiğini bana sağlasın. Umarım anlaşılmıştır. Geldim. Şu tepkimeyi gördüğümde ben ne diyeceğim? Bu tepkime benim egzotermik tepkimemdir diyeceğim. Egzotermik tepkimemdir diyeceğim. Egzotermik tepkime. Şuraya yazalım daha iyi olur. Egzotermik tepkime. Egzotermik tepkimemdir. Egzotermik tepkime de arkadaşlar, egzotermik tepkime de E A I eksi E A G eşittir. Delta H'ı verecek bana gene. Delta H neymiş? Sıfırdan küçük. Delta H sıfırdan küçükse ben bunun nasıl bir tepkime olduğunu bileceğim. Egzotermik. Ya da potansiyel enerji ortalarda başlayıp kuyruğu ta tepkime koordinatının sonuna doğru başlangıç kısmını geçiyorsa ben bunun nasıl bir tepkime olduğunu, nasıl bir grafik olduğunu bileceğim. Egzotermik tepkime, egzotermik grafik olduğunu bileceğim arkadaşlar. <clears throat> Dolayısıyla egzotermik tepkimelerde ne olacak? E A I küçüktür E A G şeklinde bir e, yapı ortaya çıkacak diyelim yani. Doğru mu? Geldim nota. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi denildiğinde öncelikle ileri aktivasyon enerjisi anlaşılmalıdır. Aktivasyon enerjisi diyorsa, tepkimeden bahsediyorsa benim aklıma ne gelecek arkadaşlar? İleri aktivasyon enerjisi. Dolayısıyla ya bakalım tekrar. Bir tepkimede aktivasyon enerjisi ne kadar küçükse diyor. Aktivasyon enerjisi ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlı gerçekleşir. Aktivasyon enerjisi ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlı gerçekleşecek arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle kağıdı da şöyle tutalım. Son notlarınızı almanız için. Evet. Geldim diğer sayfaya. Baktığımda arkadaşlar, diğer sayfaya baktığımda örneklerimiz var. Instagram adresimizden de gene takip edebilirsiniz. <clears throat> Geldim. Tepkimede <laughs> işte H iki S, üç bölü O iki, H iki S, S O iki gaz fazında tepkimelerin bileşiminde standart oluşum entalpileri sırası ile eksi yüz, eksi dört yüz ve eksi elli kilojül E, kilojül moldür. Buna göre standart oluşumlarda gereken o koşullarda gerçekleşen bu tepkimenin geri aktivasyon enerjisi yedi yüz elli kilojül olduğuna göre diyor. İleri aktivasyon enerjisi kaç kilojüldür diyor bana. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi ben delta H'ı bulalım. Delta H'ı bulabilmem için neydi benim delta H'ı bulma formülü? Delta H ürünler eksi delta H girenler. Yani ileri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisi şeklinde de diyebilirim. Geldiğimde arkadaşlar bakalım. <clears throat> Ürünlerde ne var? Sırasıyla vermiş. Doğru mu bana? Sırasıyla verdiğine göre bakalım. Ürünlerde ne var? Şunlar var. Geldim. Sırasıyla verdiğine göre şu bir, şu iki, şu da üç değil mi arkadaşlar? Geldim. ikiyi ne vermiş? Eksi dört yüz, eksi dört yüz, eksi yani arada artı var, parantez açtım. Eksi elli. Doğru mu arkadaşlar? Sonra e, formüldeki eksi geliyor daha sonra. Umarım gözüküyordur. Evet. Formüldeki eksi geliyor. Eksi. Daha sonra ne diyeceğim? Ür, e, ürünler eksi girenler. Ürünleri yazdım. Girenlerinkini yazacağım. Girenler neydi? Eksi, eksi yüz. Buradan delta H'ımı ne bulacağım ben arkadaş? Ne